Merhabalar. Bugün ormanda bir gezi yapalım, yürüyüş yapalım dedik. Ama benim arkamdaki kızçeler fotoğraf çekmekten yürüyüş yapamıyorlar. Tuğçe, hadi.
Buradaki yeşillikler kadar işte Giresun'a gittiğimiz zaman falan da çok yeşil oluyor böyle. Buradan daha yeşil hatta.
Buradan daha yeşil, yeşilin her tonu var
Ben de gideceğim Giresun'a.
Aa, Gizem bu sene geliyor.
Giresun'da.
Evet.
Gizemciğim sen nereliydin?
Tur yapacağız.
Ben Kastamonluyum.
Kastamonu. Var mı?
Evet.
Kastamonu'da böyle yeşil mi?
Bu kadar değil ya. Sizin oralar kadar değil.
Gizemler tam da şeyle taş köprülü.
Evet. Sarımsak üretiyor bizimkiler.
Sarımsak.
Hmm. Sarımsak Taşköprü. Oo.
Aha, evet.
Bak ormanda diyet meyvesi buldum.
Sarımsağı biz sizden alalım en iyisi.
Ne bu?
Erik.
Ne o?
Alın.
Gerçek erik mi?
Tabii gerçek erik. Yabani erik.
Yok ya ben yemem onu, cesaret edemem.
Şey programdan mı?
Şey var, bir program var. Oradan yapıyorum. Adını unuttum şimdi.
Ben de YouTube'cu olacağım.
Olabilirsin. Sen de öğrencilerini çekersin. Olma mı?
Olur.
Kullanırız.
Sonra veliler de beni <laughs> şikayet eder.
Kastamonulu. Seni gibi sarımsakçı.
Hem ben şey çekeyim.
Çocukları izin almadan çekemiyoruz.
Ne?
Sarımsak nasıl dikilir?
Üretilir.
Nasıl çıkarılır?
<laughs> Tuğçe sen ne yapacaksın bebeğim?
Bak Tuğçe, dere kurumuş.
Ben...
Hani dere? Dur dereye bakalım. Ana burası yüksek, ben korktum ha.
Dere kurumuş. Hala sen bayılırsın bayılırsın.
Vallahi ben biliyorsun hastayım. Şuradan başım dönerse cup aşağıdayım. <clears throat> Tuğçe sen de çekeceksin mi YouTube?
Ben mi?
YouTube'a bir katkımız olsun mu? Ya da YouTube'un bize bir katkısı olsun.
Ekonomik işaretler bizi YouTube'u <laughs> YouTube'a başlamamız gerektiğini söylüyor.
Bu kızlar ikisi de mesleği öğretmen.
Beğenin ve like atın. <laughs> Evet.
Sen kaç oku diyorsun bebek?
İki.
Sen kaç oku diyorsun?
Ben bir daha. Çok küçükler.
Sen bebeleri oku diyorsun.
Evet.
Evet, zordur ama çocuklarla.
Ben aynı zamanda psikoloğum da.
Psikolog. Tam benim ihtiyacım olan kişisin. <laughs> Değil mi?
yedi
Seansa
<laughs>
yirmi.
başlasana şurada bir.
Bütün bana bak.
Hem doğadayız şimdi.
Bütün, bütün ah, şeyim düşey. <laughs> Bütün e, yeni e, YouTube açanların <laughs> ihtiyacı olan kişisin.
Evet. E, yedi yirmi dört açığız.
Wow.
<laughs> Beklerim.
Suzan sen bizim konudan bayağı bir bağımsızsın. Free takılıyorsun. Neden? <laughs> Dağların neyi? Dağların kraliçesi. Jane. Amazon kadını. Amazonların kadını. Evet. Çok güzel gerçekten ha.
Çok sıcaklara çekilmiyor da böyle. Şimdi iyi. Merulcan.
Melocan tarlası.
Merulcan buna diken ucu da diyorlar. Biz Merulcan diye biliyoruz da. Bizde Merulcan deniyor. Şunlar ama toplamışlar sanırım. Ben tabii korkarım, giremem yılandan, çıyandan. <sighs> Suzan, bu fındık şeysi mi? Ham fındık. Ham fındık. Orijinal değil yani. Gerçek fındık değil. Doğa ve kuş sesleri. Çok yürüdük galiba. Dönsek mi biraz?
Ben ileri merak ediyorum. Nereye?
İleri ne merak ediyorsun? Orman uçsuz bucaksız bir orman işte. Göl mü?
Ben de onu merak ediyorum.
Kuş sesi. Sessizlik. Havalimanı yakında olduğu için uçaklar buranın üzerinden geçiyor. Oh Suzan, ne yapıyorsun? Ben çok aldım şey ya, ayaklarım toprağa bastım ben.
Var ya sıcacık ya.
Ama acıtır ayağını.
Ama hayır, sen hep kapalısın ya bir de.
Bu beton.
Hava alsın ayağın diye dedim. Bak ne kadar, bak parmak aralarımda o şeyden abi bile pislenmiş.
Suzan ama beton ya, acıtır adam ayağını.
Kız hayır acıtmıyor. Zaten ağırlık vermiyorsun ki yani. Bak dene. Pişman olmazsın. İşte.
Kız şu ne?
Aa evet.
Anam aşağı düşmem inşallah. Bayağı da uçurum ha. Ay çok güzel bir. Ne ağacı acaba bu? Baksana. Allah. Ne kadar güzel çiçeği var.
Bu evde ne kadar güzel duruyor.
Ne? Papatya.
Papatya.
Papatya gibisin. Ay şunların güzelliğine bak, güzelliğine bak.
Hala bak gözlüğümün camından çıt çıt sesler geliyor, düşmesin.
Hmm, hay maşallah. Tuğçe, hele gel.
He. Hele gel. Hele bir gel.
Hele hele, hele bir gel bak ne kadar güzel. Oo.
Bak benim elimdekilere.
Tac yapalım mı bundan?
Na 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 na
Takayım mı şurana? Bir dakika. Tak tamam. Tak bakayım. Hmm, çok güzel oldu. Tac mı yapacaksın kafana?
Yo. Ama toplayayım.
Ne yapacaksın?
Ben seviyorum böyle bu. Aslında toplasam çok da güneş çok ya.
Suya koy da bari birazcık ömrü olsun.
Çok güzel oluyor bardakta.
Oo, işte bu.
Ben ilk defa gül koparttım, hırsızlık yaptım hayatımda.
<laughs> Hırsız, gül hırsızlığı.
Parktan.
Tamam.
Annem,
Ay su getirseydik keşke.
Kaplumbağa.
Dere kurumuş
annem.
Hele dur.
ya, suyu yoktu.
Hele dur bakayım.
Anneciğim.
Suzan.
Hı.
Bak çıktı çıktı.
Niye yürümüyor?
Sev Suzan sev. Tuğçe. Kaplumbağa. Bayağı da büyük ha.
Yat yavru.
Karetta karetta
Yavru ya.
Yavru mu bu?
bum bum ça.
Yavru.
Kız bu yavruysa bunun daha yavrusu nasıl oluyor?
Tuğçe çiçek koyalım mı videoda?
Bak.
Çok güzel fikir verdi.
Şey yok, kendi yolu vardır onun.
O zaman anne.
Misafirimiz var.
Az bir saniye.
Arkadaşlar misafirimiz var. Tuğçe çiçekleri niye koydun üzerine?
Şey, süs olsun diye.
Dekor çiçek mi taktın saçına? Ha bunun saçı yok ki. <laughs> Pişt, pişt. Korktu kız, çıkmıyor. Kafasını çıkarıyordu az önce.
Kızlar her şeyi süslemek ister.
Hadi gel.
Gel, gel geliyormuş, ne yaparsın?
Buna ne deniyor? Gel, gel. <laughs> Ben
<laughs> Halam geri geri gider.
Aa, hareket ediyor bak.
korkarım. Kaçarım.
Gölge yapmışlar.
Evi üzerinde geziyor kız bu.
Aa, saldırı altında. Böcek var.
Al al al. Temizle onları. Tuğçe al. Al.
Oo,
Gölgeye
Ses çıkarıyor. Ha,
sinirlendi.
bırakalım mı? Bak bak ses çıkardı aynen.
bade gibi ses çıkartıyor.
Tuğçe gölgeye...
Gölge.
<laughs> Tuğçe al yavrum onu hadi şeye.
Gölgeye bırakacağız ama belki bunun bir rotası vardır.
Do doğaya gölgeye bırakalım.
Onlar şey yapıyorlar ya, yollarını biliyorlar.
Rotayı kaybetti o zaman. Anasını kaybetti.
<laughs> O zaman atıyorum.
<laughs> Yok yok koy.
<laughs>
Tuğçe konum atın konum.
Tuğçe. Ha? Gölgeye koyduk. Gerçekten rotası mı var bunların?
Ya karate karatalarım var benim bildiğim. Hatta o yüzden plajlara ayak bastırmıyorlar. Onlar iz alıyorlar böyle.
Ha.
Şey, e, o kumsalın şekli bile onun doğduğu andan itibaren değişmemesi gerekiyor ki yolunu bulabilsin. Çünkü karate karatalar doğduğu yere geri gelirler.
Yani bu ne yapacak şimdi?
Ay bunu bilmiyorum.
Ama bu
<laughs> Bunu bilmiyorum.
<laughs>
Normal kara şeyi bu.
ama a- aynı aileden de aynı tür değiller.
Karate karatalar doğdukları yerlere geri gelir, yumurtalarını oraya bırakırlar.
Evet.
Kanalını ele geçirdik.
Bundan sonra öğretmenlik bilgileri bu kanalda.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, video çekiyorum şu an. Sana sana hizmet ediyorum ya.
Neden neden kanalımı
Kaç tane insanın yeğeni ona hizmet ediyor böyle? Ya.
İyi o zaman. Teşekkür ederim ama ben şuradan atlayacağım.
Atla, atla. Hadi hala. Hala gerçekten bir sakatlık çıkmasın.
Çok.
Atlayamaz, atlayamaz.
<laughs> Benden kurtulmaya mı çalışıyor?
Hayır.
Bak biz seninle işbirliği yap.
Sen benim tek halamsın.
Ay çok memnun oldum.
Tek halam. Keşke bir tane daha olsaydı ama. Bir tane daha olsaydı belki onunla daha iyi anlaşırdık hala.
Olmadı. <laughs> Olmadı.
Evet.
Yürüyüşümüz güzeldi ama bu böyle yürüyüş olmaz.
Evet.
Yürüyüş dediğin tempolu bir şekilde olur. Değil mi Gizem?
Bu şey bir yürüyüş.
Evet.
Hmm.
Keşif yürüyüşü.
Keşif yürüyüşü, evet.
Keşfettik.
Mesela kaplumbağa keşfettik.
Kaplumbağa bulduk. Kaplumbağayı işettik.
<laughs> Elimde.
<laughs> Tuğçe'nin elinde işedi.
İlk defa kaplumbağanın öyle bir şey yaptığını gördüm. Çok masum duruyorlar normalde.
Ay tam yukarı kaldırınca.
Bir de üstüme başıma da sıçradı.
Ben nereden su dökülüyor dedim. Meğerse kaplumbağa işiyor.
Ben de saldırıyor sandım. Hani bir şey atacak bize sandım. Ne bileyim ben.
Kız kaplumbağa zararsız.
Ne bileyim, o kadar belgesel izliyoruz biz de. Hani bir, o kadar belgesel izledik biz de.
İzledin değil mi? İzlediysen bilirsin.
Gizem sen. Bu da bir Gizem benim arkadaşım.
Evet. Liseden beri.
Evet. Beraber çalışıyoruz.
Liseden mi?
Evet,
Hı hı.
Ha lise. Aferin kız, ne istikrarlıymışsınız ha.
liseden beri, evet. Yok, arada kopuşlar oldu.
<laughs> Ufak tefek kopuşlar.
<laughs> Çok istikrarlı değildik. Arada kopuşlar oldu ama hallettik sonradan. Bakalım seneye kaldı işte, belki yine küseriz.
Bir senemiz var daha.
Ama aynı mesleği seçmeniz de çok şey olmuş.
Evet. İkimiz de aynı okuldayız.
İlginç olmuş. Aynı okulda
Evet.
Aynı okuldayız.
öğretmenlik yapıyorsunuz bir de.
Ben birinci sınıfları, Tuğçe ikinci sınıfları okuyor.
Bu arada benim çalıştığım okul benim mezun olduğum ilkokul.
Aa.
Evet, orada. Öğretmenlerimle birlikte.
Öğretmeni de müdürü.
Evet.
Öğretmenin de müdürün mü?
Evet. Neden bütün yeşilliklerden yemek yapıyoruz? Bizim maddiyatımız mı yok?
<laughs>
<laughs> Neden bizim etimiz hiç, biz et, neden yemeklere et şey konulmuyor bizde?
Biz et yemiyor muyuz?
E burada katıyoruz da yani bizim memleketimizde yeşillik çok.
Ha işte neden?
Yeşillik çok olduğu için.
Etimiz yok. <laughs> Etimiz yok diyemediğimiz için
Etimiz.
Doğa doğa
yeşilliğimiz çok.
Hayır canım.
çok olduğu için mi?
E yani orada yeşil şey de öyle, Ege'de öyle.
Doğru.
Ege'de de çok var.
Evet. Ama bizde gerçekten hayvancılık yok. Sadece herkesin bir tane ineği var.
Yo, balık.
<laughs> Doğru.
Eskiden
Hamsi. Hayır canım, herkes kendi, hiç ben büyükbaş hayvancılık yapıldığını görmedim.
eti, bana bak, etimiz de hamsi.
Evet.
<laughs>
Olsun, omega üç en azından. Be.
Kafamız çalışır de.
Evet.
Yenur.
Zeki, çevik. Ne demiş, ne demiş atamız Tuğçe?
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Hı. Hamsi yediğimiz için mi acaba?
Ve bütün yol boyunca biz konuşurken çiçek topluyor.
Ben öyle bazı videolarım.
Tam bir Karadeniz kadını. Çok konuşmaz, işini yapar.
Kim o?
Suzancığım. Halamı mı çekiyorsun? Halamın en sevdiği yeğeni benim. Değil mi? En sevdiğim benim, bestim. Ben öyle düşünüyorum. Öyle değilse de zaten ben başka hala istiyorum.
Suzan. Ne yapıyorsun?
Toprak alıyorum doğadan.
Bir karış toprağımız yok deme bak.
Organik organik çilek yapımına başladım.
Fidesi.
Duydun mu beni? Bir karış toprağımız yok deme bak. Toprak alıyorsun.
Ben zaten Silivri'den taşıdım.
O organik küçük şey mi olacak ondan, çilek mi olacak? Hele bir göstersene.
Sen bu heleyi nereden alıştın hala?
Ya ne bileyim ben ya. İş yerinden herhalde.
Bizde de hele yok.
Bunlar çilek değil mi?
Tuğçe.
İnşallah çilektir, başka bir şey çıkmasın.
Kaplumbağa nerede? Nereye bıraktın?
Ormanda. Ormanın derinliklerine gö- götürdük onu. <laughs> Artık kendi bilir, elime işemeyecekti.
<laughs> Cezasını çeksin de. İşe derine.
Biraz biraz daha aldık ya gelmişken.
Kaplumbağa.
Ben şey sandım, hani tehlike anında bir saldırı stili mi acaba, beni mi korkutmaya çalışıyor ama gayet de evet, korkudan da işemiş olabilir.
Bence kendi korktu da yaptı onu. Değil mi?
Evet.
Kaplumbağa da korkmuş olabilir. Yer- Yerden kaldırdın çünkü.
Bir de hayvan kış boyu.
Ama belki de talihim dönecek. Belki başka bir şey oldu şu an. İlk defa kaplumbağa işediğini gördük hayatımızda.
Nasıl yani? Değil mi?
Bakalım yarından sonra hayatımda neler değişiyor.
Aslında tam belgesel çek.
Sıcak diyorum, sıcak. Şimdi bir de kahve içeceğiz değil mi? Final yapıyoruz. Kaynamak üzere.
Köpükler yavaş yavaş gelmeye başladı. İs koktuk.
Kızlar ne yapıyoruz? Gidiyoruz.
Ben onu sabah gelince bir yarım saat oynuyor, sonra uyutuyorum.
Yorulduk mu? Yorulduk.
Bir buçuk saat uyuyor,
Evet ama çok güzeldi.
Ha?
uyanıyor.
Çok güzel bir gündü.
Bir beş on dakika geçiyor, kahvaltı hazırlıyorum ona.
Evet. Hava güzeldi.
Bence de.
Kahvaltısını yaptırıyorum.
Gün güzel geçti mi?
Evet.
Üstünü giydiriyorum.
Pikniğimiz güzel geçti mi?
Bunlar uyuyor.
Çok güzel geçti.
Yorulduk sadece.
Alıyorum dışarıya. Ta geliyorum oraya parka.
Ee, o kadar olacak bunlar. Tatlı yorgunluklar.
Parkta biraz sallandırıyorum.
Doğa yordu bizi.
Sonra kapıda azıcık yürütüyorum.
Kızlar videoya eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sonra geliyoruz eve saat on bir. on biri geçilmiyor. Uyutuyorum. Saat on iki buçuğa kadar.
Rica ederiz, ne demek. Her zaman.
Bir buçuk saat daha uyuyor. Ondan
Her zaman.
Halana, halana destek, destek veriyor musun?
sonra tekrar bir yarım saat dışarıda karnını doyururum.
Evet.
Sonra tekrar dışarı.
Videoyu şimdi beğeneceğim.
Ha.
Saat dörde kadar.
Like atacağız.
dört dedim mi tekrar uyku
Like atacağız, yorum atacağız altına güzel
Tamam,
saatimiz.
güzel.
Ama o zaman fazla uyumuyor.
seninle arada bir video çekeriz o zaman.
kırk beş dakika falan uyuyor.
Tamam.
Ondan sonra da zaten daha da uyumuyor.
Hadi hoşça kalın.
Hep düzenli gündüz. Her şeyim yemek saati de düzenli. Uyku da düzenli ama şimdi yine pazartesi.
Bay bay, görüşmek üzere.